Hepinize selamlar. Ben Uso, yani namınıza uslanmaz diyebilecek bir şekilde birisiyiz arkadaşlar. Yani tekrardan videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bu video bu arada tam başlangıçtan Daykan, King, King, Kong Kong yapmayın amına koyayım. Bu videoyu yabancılar izliyorsa abone olup like atmayı unutmasın. Orospu çocukları izliyorsa ananızı götünüzden sikim, hiç de merak etmeyin. Bu arada buradan Ace'e tekrardan başarılar dilerim ve başarılarımla başarımlarımla sunarım arkadaşlar. Neyse vesaire geçiyorum. Videoda da sizi çok bekletmek istemiyorum. Biliyorum 1-2 aydır neredeyse video çekemiyorum. Ace arkadaşlar kuruldu ve tekrardan da birlikte olmuş olduk. Neyse. Evet, şu an bu videoyu çekme amacım 1-2 aydır kanal boşluğu var ki arkadaşlar biliyorsunuz artık Gof'ta hiçbir alakamız yok, olamayacak da. Sizlerle birlikte Ace'in sahibi, hem kaptanıyım hem sahibiyim hem de e-spor iş şirketinin sahibiyim. Ace e-spor'un sahibi benim arkadaşlar. Tekrardan bu arada tüm ekibime, tüm arkadaşlarıma buradan selamlar ve teşekkürler yolluyorum. Düşmanlarım da anasını göt. Neyse arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Daha yeni videolarla birlikte olacağız. Artık tek bir oyun üzerine, Zula üzerine olmayacak. Biliyorsunuz ki Zula ve Valorant, Battle Teams 2, Free Fire gibi ve düşüncemiz olan PUBG'de Ace'i açmış bulunmaktayız arkadaşlar. PUBG'de henüz geçmedik, şimdiden söyleyeyim. Yakın zamanda inşallah sizlerle birlikte olacağız. Açıklama kısmında tüm sosyal medya hesaplarımız, Instagram adreslerimiz, bütün hesaplarımız, Discord hesaplarımız hepsi bulunmaktadır. Şu an Ace'e alım bulunmamaktadır. Ekstra şöyle bir şey var arkadaşlar. İkide bir alım var mı var mı? Artık parayla açacağım artık. Yani o dereceye geldi. Alım yok arkadaşlar. Alım olursa zaten Instagram'dan biz belirteceğiz. Ace Espor Instagram hesabını, kendi kişisel hesabım X'tanmaz hesabımı takip etmeyi unutmazsanız, açıklama kısmından Discord'uma gelmeyi unutmazsanız tekrardan sevinirim arkadaşlar. Düşmanlarımın